Valla ışığı bu sefer çözdük gibi görünüyor ama hadi hayırlısı. Neyse, bugün videoyu şöyle açayım. Ben müzik dinlemeyi gerçekten de çok seviyorum. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleri gözetmeksizin müzik dinlemeyi gerçekten de seviyorum ve bir mevsim değişikliğinin benim müzik dinlememe engel olmasına acayip ayar oluyorum. Yazın kullandığım silikonlu kulaklıklar kulağımdan kayıyor. Kulaküstü kulaklıklar acayip terletiyor. Ama bugün size göstereceğim bu kulaklık ne kulağınızdan kayacak ne de kulağınızı terletecek. Hakii şöyle bir kulaklık yapmış arkadaşlar. Kendisi tenisçilerin taktığı şapkalara benziyor ve olayı kulağınızın üstünde hoparlörler var ve size çok kaliteli demeyeceğim ama müziği az önce bahsettiğim rahatsızlıkları yaşamadan rahatça dinleyebilmenizi sağlıyor. Şimdi benim bulunduğum odada bayağı sıcak. O yüzden şöyle kutumuzun sağında solunda neler var size göstereyim. Şu üst tarafta bir yazımız bulunuyor. Alt tarafta Hakii yazısı. Arka tarafında kulaklığın öne çıkan özellikleri. Yan tarafında şöyle sticker görselleri. Kendisinin içerisinden stickerlar da çıkıyor. Ön tarafında da kulaklığımız tam olarak neye benziyor onu göstermişler arkadaşlar. Şimdi şuradaki siyah bandı çıkararak kutumu bir açıyorum. Kutumuz şöyle hop. İçerisinden şöyle bir vizör çıkıyor arkadaşlar. Şu tarafında bir Hakii logosu bulunuyor. Şu iç tarafında Hakii Mix V yazısı. Şu tarafında da bedeni yazıyor. Large bir vizörmüş. Kutudan şöyle minik bir kutumuz daha çıktı. Bunun içerisinde şarj kablosu ve hızlı başlangıç kılavuzumuz bulunuyor. Siz sormadan hemen söyleyeyim. Tabii ki kendisi Type-C ile şarj oluyor arkadaşlar. Ve asıl olayımız da burada. Hemen şu kartonlarından kurtarayım. Şu ön taraflar bir gösterge arkadaşlar. Parlak bir bölüm. Burada kulaklığı çalıştırdığımızda bir gösterge bulunuyor. Alt tarafında da şöyle hoparlörümüz var. Bir tane Type-C girişimiz. Üst tarafında da yine tuşlarımız ve hoparlörlerimiz bulunuyor. Şu iç tarafında da vizöre bağlayabilmemiz için 4 tane delik bulunuyor. Kafanıza uygun şekilde bunu takabiliyorsunuz. Hemen hızlıca takalım. Ben bunu evde birazcık deneyimledim arkadaşlar. Gerçekten güzel, sevdim yani. Çünkü dediğim gibi kulağıma taktığım kulaklıklar yaz ayında kayıyor, düşüyor. Kulak üstü taktığımda da acayip terletiyor ama bu bir şapka görevi de gördüğü için daha az rahatsız ediyor. Evet, sol taraftaki artı tuşuna basarak çalıştırdım. Şöyle bir LED gösterge var etrafında. Şu ön taraftaki parlak alanda da dediğim gibi yine bir LED göstergemiz bulunuyor. Şimdi bunu bir kafama takacağım. Nasıl göründüğünü siz de görün. Evet, taktığımda böyle görünüyor. Direkt Roger Federer'e benzedim. Kafadaki duruşu bu şekilde. Hiç rahatsız edici değil bu arada. Güneşe çıktığımda hem güneşi engellemiş oluyorum hem de şurada bulunan hoparlörler sayesinde müzik dinlemiş oluyorum. Şimdi ben kendisine bir bağlamak istiyorum Bluetooth'la. Evet, bağlandım. Şimdi full sesteyken nasıl bir ses performansı sunuyor bize onu dinletmek istiyorum. Ah, benim o dinlediğim güzel şarkılardan size de dinletebilsem ama NCS'ye mahkumuz maalesef. Şöyle sesi fullledim ve mikrofonun dibindeyim arkadaşlar.
Garip bir görüntü oluyor biliyorum ama. Ben zaten bu vizörlü kulaklığı dışarıda kullandığım görüntüleri de videonun içerisine koyuyor olacağım arkadaşlar. Ses kalitesinden ufak bir bahsetmek istiyorum. Ben hayatımda ilk defa kulağıma bir kulaklığı takmadan bas kalitesini bu kadar hissedebildim. Beklentimin son derece üstünde yani bas performansı. Bu kulaklığı toplu taşımada büyük ihtimal kullanamazsınız. Ama dışarı tek başınıza yürüyüşe çıktığınızda ve spor salonunda spor yaptığınızda çok rahat şekilde kullanabilirsiniz. Üzerinde hoparlörler olduğu için sesi tabii ki de dışarı vererek size müziği dinletiyor. Ama müziğe en yakın kişi bunu takan kişi olduğu için etrafınızdaki insanların sesten o kadar da rahatsız olmayacağını düşünüyorum. Şimdi ben kulaklığı birkaç gün daha deneyimleyeceğim. Birlikte dışarı çıkacağız, birazcık yürüyüş yapacağız. Ama dışarı çıkmadan hızlıca kulaklığımızla bir mikrofon testi yapalım. Bakalım telefon görüşmesi yaptığımızda sesimiz karşı tarafa nasıl gidiyor. Evet, videonun başından beri beni kullandığım mikrofondan duyuyordunuz.
Şimdi de sesimi Hakii Mix V kulaklıktan duyuyorsunuz. Eğer bir gün bir yerle telefon görüşmesi yapmanız gerekirse sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Mikrofon testini dışarıda da yapmayı düşünüyorum. Bu sayede gürültülü bir ortamda telefonla görüştüğünüzde sesiniz karşıya nasıl gidiyor onu da duymuş olacaksınız.
Şimdi hızlıca kulaklığı dışarıda deneyimlediğim görüntülere geçelim.
Evet, kulaklığımız yani şapkamızla birlikte dışarıdayız arkadaşlar. İzmir bugün 40 dereceye yakın. Öğlen saat 1.30 falan şu an. Normalde hayatta dışarı çıkmazdım. Sırf bu şapkayı test edebilmek için, yani kulaklığı test edebilmek için. Bir de şöyle iki tane çöp falan var. Onları atmak için geldim. Burası da boş bir arazi bu arada. Caddeye yakın. Mikrofon testi de yapacağım demiştim ya dışarıda. Şimdi o mikrofon testini de yapalım birlikte ama önce şu çöpü bir atayım. Şapkamın görünüşü falan dışarıda bu şekilde. Benim saçım kıvırcık olduğu için normalde buradan çıkartıyordum falan ama şöyle görünüyor burada. Şimdi bir mikrofon testi yapalım. Bakalım sesi dışarıda nasıl alıyor.
Evet, az önceden beri benim sesimi telefonumun mikrofonundan, yani yakamdaki mikrofondan alıyordunuz. Şimdi de sesimi Hakii Mix V kulaklıktan alıyorsunuz. Caddeye yakın bir yerdeyiz dediğim gibi. Araba gürültüleri vesaire geliyor mu bilmiyorum. Eğer dışarıdayken biriyle telefon görüşmesi yapacaksanız sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Haberiniz olsun.
Evet, mikrofon testimiz de bu şekildeydi. Şimdi tekrar nereye gidecektim ben ya? Bakkala gidecektim, evet tamam. Bakkala gideyim ben bir. Neyse, dışarıdaki testimiz de bu şekildeydi. Şimdi tekrar stüdyoya dönelim.
Evet, kulaklık hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Videonun ortalarında da söyledim zaten. Bu kulaklığı büyük ihtimal toplu taşımada kullanamazsınız. Ama bu kadar sıcak havalarda kulak içi bir kulaklık ya da kulak üstü bir kulaklık takmaktan daha iyi bir seçenek kendisi. O yüzden videoyu izlerken yorumlarınızı bu şekilde yapın. Aranızda böyle bir kulaklığa ihtiyacı olan arkadaşlar da büyük ihtimal vardır. Kulaklığın satışı hepsi burada da var mı bilmiyorum. Bulursam açıklama kısmına satın alma linkini bırakacağım. Bugünlük de benden bu kadardı. Daha fazla bu tarz içerik için şu an izlediğiniz videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan herhangi bir soru varsa ekranda şu an çıkan Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.